Alpemix'te müşteriye destek vermek için birden fazla yöntem bulunmaktadır. Örneğin ana form kısmına tıklayıp karşı taraftan I D parola şifre alarak destek verebilirsiniz. Veya her bir müşteri için bir kullanıcı adı tanımlarsınız. Müşteriler verdiğimiz kullanıcı adı ile sisteme giriş yaparlar. Ve burada görüldüğü gibi liste üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Üzerine çift tıklayıp bakım destek için teklif gönderebilirsiniz. Karşı taraf kabul ettiği anda bağlanabilirsiniz. Bu seçenek sayesinde hem müşterilerle anında yazışabilirsiniz hem de telefonla I D parola bildirme gibi zorluklarla uğraşmak zorunda kalmazsınız. Ancak müşteri sayınız çok fazla ise bu durumda her bir müşteri için kullanıcı tanımlamak zorundasınız. Bu zorluğu aşmak için grup parolası kavramı kullanılır. Buradaki amaç şifreli bir grup oluşturup tüm müşterinin aynı şifre ile gruba giriş yaparak destek personeline kolayca ulaşmasını sağlamaktadır. İhtiyacınıza göre birden fazla şifreli grup oluşturabilirsiniz. Şimdi grup oluşturup ve parola eklemesini görelim. Müşteriler bölümündeki sağ taraftaki artı ikonuna tıklayarak grup adını verelim. Grup adını yazdıktan sonra tamamı tıklayarak grubumuz belirlenmiştir. Şifre için sağ tıklayarak grup parolası eklemekten parolanızı yazınız. Parolamızı oluşturduk. Tamamı tıklayarak grubumuz şu anda etkinleşmiştir. Şimdi grup parolasıyla nasıl giriş yapacağımıza bir müşteri girişiyle görelim. Alpemix programı çalıştıktan sonra sol tarafta grup parolası ile bağlantı tıklayarak girişimizi yapacağız. Karşımıza gelen pencerede firma kullanıcı adı, grup adı, grup parolası ve listede gözükecek isminizi giriniz. Tüm bilgimizi girdikten sonra girişimizi yapıyoruz. Liste üzerinde sadece yetkilileri görmektesiniz. Yetkililerden destek almak için yazışabilirsiniz. Gruptaki diğer müşterileri siz göremezsiniz. Tekrardan ana kullanıcıya geçip yetkililerin müşteri nasıl gördüğünü bakalım. Yetkililer bölümündeki kullanıcılar grup parolası ile giriş yapan müşterileri bu şekilde görebilir. Çift tıklayarak yine destek bu şekilde verebilirler. Oluşturduğunuz grubu silmek isterseniz şu şekilde yapacaksınız. Grup iki olarak belirlediğimiz grubu silmek için grup parolasını değiştirden tamamı tıklayarak sağ tarafta grup silme butonunu etkinleştiririz. Grubu sildiğimizde grup silinir. Alpemix yazılımını kendi yazılımlarına entegre eden firmalar için de grup parolası önemli avantajlar sağlamaktadır.